Rıza Çalımbay'ından, Mehmet Özdilek'inden sayarsınız da Samet Hocası'ndan de o kadar fazla teknik direktör var ki Beşiktaş kökenli olan. Mutlaka bir tanesi kullanacaktır ama şu anda şu taraftarın tribünleri doldurmasına, sezonun bitene kadar Beşiktaş'la olan karşılaşmalardaki ilginin, alakanın azalmamasına Sergen Hoca'nın gelişi bir nebze de olsa farklılık getirecektir, fark yaratacaktır. Yani şu anda aday olup da açıklayacağı program içinde teknik direktörümüz Sergen Yalçın değildir diyen büyük bir ölçüde seçimi kaybeder.
Öyle mi diyorsunuz?
Teknik direktör adayım Sergen Yalçın diyen herkesin seçimi kazanma ihtimali yükselir diyeyim. Değiştireyim ben o söylemi.
Peki. doksan artı sekiz son bir şans. Sonuç gelmedi bu ataktan. Bir deneme daha. Rebic ortasını yaptı içeriye. Haykin çıktı ve topu aldı. Ve son düdük geldi Hollandalı Van der Eijk'ten.
Bitirmesi
Beşiktaş ne yazık ki Bodo Glimt'e karşı. Hocam iki birlik bir skor.
üzdü bizi. Gerçekten de üzdü. Açıkçası Beşiktaş'ın maçı kazanma ihtimalini çok yüksek görenlerdenim. Çok da kötü başlamadığını söyleyebilirim. İki takımın da cüretkar ataklarıyla başlayan tempolu bir oyun oldu ama otuz sekizinci dakikada Beşiktaş'ın mecburi bir değişikliği, stoper hattında yaptığı değişiklik, ardından Amartey'in pozisyon hatasıyla gelen bir gol. kırk dokuzda ikinci gol. Sonrasında iki bire getirdik. Erken dakikalarda ikiye bire getirdik. Hadi dedik yirmi yirmi beş dakika var, otuz dakika var dedik. Ama maalesef o pozisyon, yakalanan cılız pozisyonları da değerlendiremeyen Beşiktaş var. Avrupa sayfası Beşiktaş için artık kapanmıştır. Bu nedenle de
Şayet şöyle resmi olarak henüz bitmedi ama birazdan başlayacak olan Kulüp Brugge Lugano maçında Kulüp Brugge eğer en az bir puan alırsa evinde Beşiktaş'ın şansı kalmıyor. Aksi durumda eğer Kulüp Brugge maçı kaybetmiş, yani şöyle söyleyeyim, Kulüp Brugge'ün maçı kaybetmesi gerekiyor. Beşiktaş'ın kalan iki maçını kazanması gerekiyor. Puanları yedi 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 olması lazım. Yani çok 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 zor.
biraz zor gibi gözüküyor.
Bayağı zor, bayağı zor.
Biraz, biraz, biraz zor bir fotoğraf var.
Yani Kulüp Brugge bir puan alırsa birazdan evinde oynayacağı maçtan Beşiktaş'ın resmi olarak da artık bir, bir kez daha bakıyorum. Bodo Glimt'e karşı iki averajda kaybetti. Evet, kalmıyor şansı. sekiz oluyor çünkü puanı. En az puanı aldığını düşündüğümde.
Evet. Yani,
Bodo Glimt yedi puandı. Beşiktaş bir puanda şansı kalmıyor o zaman.
yani açıkçası şunu söyleyeyim. Beşiktaş'ın şu anda artık Avrupa, Avrupa kupalarından daha çok, yani konferans liginden daha çok düşüneceği meseleleri var. Gidişatı durdurmak bir birinci mesele.
Üzücü ya.
Hani kanamayı durduracaksınız, hayati tehlikeyi atlatacaksınız. Ondan sonra da tedaviye gideceksiniz ki bu tedavi belli bir süreç alacak. Tabii bu tedavide öncelikle uzman bir doktora, uzman bir hastane ve başhekime ihtiyacınız var. Başhekimden kastım tabii ki bu kulübün yeni başkanı, dok- uzman doktordan da kastım teknik direktör. Beşiktaş öncelikle bunu halletmeli. Halletmesi için de önünde çok uzun bir süreç yok. Maalesef yok.
Hocam ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim.